Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşim, cem'u beynel hakikati vel mecaz. Hanefilerde olmaz. Et-tevdih şerhü tenkih dersine devam. Şimdi burada vela bil hansi, burada günahkar olmaz. Bu vela atfun ala kavlihi bil hansi, bil hansiye atftır. Vela cem'a beynehuma bil hansi. Mesela izâ kadime nehâren ev leylen. İster adam gece gelsin, ister gündüz gelsin. Burada umumül mecaza başvuruluyor. Size dedim Hanefilerin bir formülü var. Cem'u beynel hakikati vel mecazi caiz görmüyor. Şafiler caiz görüyor. Böyle bir zorlukta Hanefiler hemen umumül mecaza başvuruyorlar. Fi imraatuhu keza yevme yakdumu Zeyd. Ya da adam diyor ki enti talikun yevme yakdumu fulan Zeyd. Bak yevme dedi. Bak yevm kavramı üzerine durun. Yevm gündüz de hakikidir, gecede mecazidir. E Zeyd gece gelse nasıl olur? Siz burada mesela Hanefi olarak yevmi hem gecede kullanmışsınız, hem gündüzle de kullanmışsınız. Cem-i beyne hakikati mecaz sizde var. Hanefiler dedi bu arkadaş dedi kesinlikle vakit manasındadır. Cem'u beynel hakikati vel mecaz değil, umumul mecaz. Yevmden vakit alın. Vakit yevm, gün nehar da ona aynıdır, leyle ona eşittir. Evet. لِأَنَّهُ يُذْكَرُ لِلنَّهَارِ, nehar için kullanılır. Ve lil vakti, yevm vakit için de kullanılır. Nehar için kullandığı hakikaten cemil hakikat mecaz oluyor. Vakit için kullandığı anda yevm umumul mecazdır. Ki kavli Teala ve men yuvellihim yevme izin duburah. Yevme izin burada vakte izin demektir. Suretül Mesele, konuyu iyi dinleyin. Sure-i Mesele, Meseletin sureti şu. Ennehu kişi izâ kâle li imraetihi, ailesine dedi ki enti talikun yevme yakdemu fulanun. Falan adam geldiği anda, Zeyd geldiği anda bay yevme, Zeyd seferden döner dönmez seni o gün boşamışım. Ba oraya bağladı. Yahnesu in kadime naharen ev leylen. Ba ister gece gelsin, ister gündüz gelsin, bu kadın gidiyor. Siz burada ya Hanefiler hem leylde kullandınız yevmi, hem neharda kullandınız. Halbuki yevm neharda hakikidir, leylde mecazidir. Bu resmen sizin reddettiği kaidenize ters.
Fel yevm hakikatun fin nahardır, mecazun fil leyldir. Feyelzemul cem'u beynel hakikati vel mecazi. Sizin tam böyle istemediğiniz nokta geldi. Ve siz buna da caiz demişsiniz. Hanefileri kendi kendine bir Şafi'den onlara itiraz var. فَقَوْلُ لِأَنَّهُ يُذْكَرْ دَلِيلٌ عَلَى قَوْلِهِ وَلَا بِالْحِنسِ onun delilidir. وَالْهَاءُ لِأَنَّهُ da يَرْجُ اِلَى الْيَوْمِ. Bak hepsi açıyor. وَالْمُرَادُ بِالْيَوْمِ فِي الْآيَةِ الْوَقِتِ. Hanefiler dedi ki mecazül umum olsun, umumul mecaz. Ve böylece bu müşkileden de kurtulsun. Evet, fel yevm hakikatu fin nahari kethiren ma yuradu bihil vaktu. Vakit alınır yevm mecazen, yine umumul mecaz. Fahtecna ila dabıtin yu'rafu bihi fi kulli mevdi. Bir kaideye muhtacız, her yerde bilinmeli. Ennel murade bil yevmi en nehar ev mutlakul vakit. Bak şimdi yevm bir kaide getirin. Yevm mutlak nehar mıdır ya da mutlak vakit midir? Çünkü hakim manası yevmin nehar demektir. Mutlak vakit olduğu anda umumul mecaz. Yevm nehar olup da leylde gece ise cem'ü beynel hakikati vel mecaz olur. Şimdi burada bir kaideyi öğrenin dedi Hanefiler. Artık bize itiraz etmeyin. Şafi'ye bir göndermedir. Dabıt kaide şudur. Huve kavlu. فَاِذَا تَعَلَّقَ بِالْفِعْلِ مُمْتَدٌ. Ve bi fi'lin mümteddun. Bizim o talak fiili mümtedde taalluk ederse, yevm uzun çekiyorsa o zaman yevm oradan nehar demektir. Ve bi gayri mümteddin, an meselesi, vakit dar meselesi, o zaman vana vakittir. Güzel bir kaide söylemedim. Felil vakti. Lennel fi'li izâ nusibe ila zarfı zaman bi gayri fi, fa olmadığı anda fiil zamana fisiz, bak el yevm dedi, fil yevm demedi ha. Yaktadi kevne zarfı mi'yaren lehu lil fi'li. O fiilin mi'yarıdır. Yani ölçüsü. Savm Ramazan, fi Ramazan dedi ya da Fatime Ramazan. Demek Ramazan aynı bunun ölçüsüdür. Başka ibadetler kılınmaz. Buradaki vakit mudayyaktır. Vel muradu bil mi'yar zarfun la yeftul alel mazruf. Zarf ile mansuf aynı ayardadır. Ayar ayar aynı eşitliktedir. Oruç ayından otuz gün oruçtan başka bir şey yapabilir misin? Yapılmaz. Kel yevmil savm. Bak yevm tam savmın mi'yarıdır. He. Hadel bahsu kullu ye'ti fi kelimeti fi.
bölümünde gelir. Fi fasli hurufil maani, hurufil maani, hurufil mebani. Hurufil maani usul fıkıh çok bahseder. Fi kavramında bu nokta orada tekrarlanacaktır. Şimdi dikkat et, kaideyi bir daha öğren. Fe in imteddel fi'lu imteddel mi'yaru. Fiil uzun ise mi'yar da uzun olur. Oruç ayı uzun ise yevm de uzun olur. O vakit uzun olur. Fe yuradu bil yevm en nehar. Şimdi uzundur. Oruç ayı bir, bir dakika değil ki. Sabahtan akşama kadar. Lenne nehare evla. Nahar burada ne? Daha evladır. Ve in lem yemteddel fi'lu ke vuku'it talaki huna. Bak bir yerde misalda bakıyorsun, o fiil devam eder. Öyleyse burada bir mana nahardır. Baktın imtidat yok, uzun çekmiyor. Şu andaki mesela yevme yaktumu zeyd. O zaman vakit manasındadır. Umumul mecazdır. Ke vuku'it talaki huna. Huna yeni bizim söylediğim misal. Ente talikun yevme yakdemu zeydun. Bak burada ne oldu? Yevme bir mana nahar değil. Çünkü uzun değil ki. Hemen o anda vakit manasıdır. La yemteddül mi'yar fe yuradu bihi el an. El an yani vakit. İz la yumkinu iradetün nehari bil yevm. Burada nahar alamazsınız. Fe yuradu bi mutlakul an. Mutlakul vakit alınır. Ve la yu'tebaru kevnu zâlikel an cüz'en minen nehari. Yani burada o an nahardan bir cüzü diye değerlendirme. İsterse gece olsun, isterse gündüz olsun. Ve umul mecaz bu. Li kavli Teala ve men yuvellihim yevme izin dubureh. Burada ve men yevme izin yevme izin yani vakte izin demektir. Ve lenne alaka mevcudetun beyna ma'nahu'l hakiki ve mutlakil an, bir alaka bağ da var. Sevaun kanel an cüz'e minen nehari ev minel leyli, bir bağ da vardır. Demek vakti mutlak içinde kullanabilirsiniz. Yevmi vakti mutlakta kullanma, an kavramında kullanma bir alaka da var olduğundan dolayı umumül mecazı kullanabilirsiniz. Hasılı kelam ifade-i meram. Bir adam dedi ki, dedi tallaktu ente talikun yevme yakdum yakdemu Zeyd. Zeyd geldi gün, ben seni boşuyorum. Bu Hanefilerde gündüz de boşanıyor, gece de Zeyd gelse boşanıyor. İşte ey Hanefiler, Şafi diyor ha, siz burada cem'u beynel hakikati vel mecaz yaptınız. Yevm burada naharda hakikidir, gecede mecazidir. Siz bunu mutlaka fetva verdiniz. Hanefi dedi ben buradan da yevmden kastım vakittir. Umumül mecazdır. Anlaşıldı mı? Ama hocam bunun dabıtı kaidesi yok mu? Var. O kaideyi unutma. Eğer miyarı uzun ise yevm bir mana nahardır.
Eğer miyarı anlık meselesi, yevm bir mana vakittir. İnşallah anlaşılmıştır. Kısacası budur. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.